Ben bir restoranın web sitesini hazırladım. Ee, burada S R C klasörümün altında components'lar var. Bunlar sayfalarım. Ee, bir hakkımızda kısmında e, restoranın hikayesi yazıyor. E, contact kısmı iletişim kısmı. Facebook, Instagram, mail ve telefon numarası var. E, feedback kısmı müşterimizin bize geri dönüş yaptığı form. Footer kısmı header'ların birleştiği üst sayfanın üst kısmında. Header'da ana sayfa, bize ulaşım, menü, rezervasyon, şikayet ve öneri, hakkımızda kısımlarının oluştuğu alan. Home dediğimiz ana sayfa. Burada e, restoranın özellikleri yazıyor. İçerisinde bulundurduğu şeyler, Wi-Fi, canlı müzik, otopark imkanı gibi. Menü T S X dediğimiz şey de e, menünün kategorilerin birleştiği yer oluyor. Burada kategori dediğim şey aslında e, böyle sayfaların biraz sonra göstereceğimde ana başlıkları. Rezervasyon dediğimde de e, yine rezervasyon formu var. Orada isim, telefon numara, mail, saat, tarih ve mesaj seçiyoruz. Data dediğim şey menünün içeriği. Yani ürünlerimin bulunduğu kısım, çorbalar, salatalar, ana yemekler, başlangıçlar, tatlılar, içecekler. Buradaki e, kategoriler azaltılıp arttırabiliriz. Aynı şekilde ürünlerin fiyatları değiştirilebilir, arttırılabilir, azalabilir. Images kısmı da buradaki ürünlerimin fotoğrafları ve web sitemde tamamen kullandığım fotoğrafların olduğu yer. E, App T S X'te ana fonksiyonum. Şimdi fonks-, e, web sitemin çalışmış haline geçiyorum. Bu ilk sayfa. Bu amblemim benim, logom yani. Ee, burada, e, sloganım var. Şıklığın ve lezzetin adı diye. E, aşağı kısımda özellikler dediğim şey var. Lezzet garantisi, şık, hızlı rezervasyon gibi. En alt kısımda, e, burada, e, yine bir sloganım var. İletişimim var ve çalışma saatlerim var. Facebook, Instagram ve Twitter'a tıkladığımda tek tek adres yönlendirme yapılabiliyor. Böyle bir restoran olmadığı için de şu anlık net bir yere yönlendirme yapmıyor. Ee, bize ulaşın kısmında yine aynı şekilde adres, telefon ve e-posta var. Bunlardan herhangi biriyle ulaşım yapmak yerine hani, e, size geri dönüş yapılmasını istiyorsanız ad, soyad, e-posta ve mesajınızı iletip gönderebiliyorsunuz. Menü kısmı, menü kısmında çorbalar, salatalar, ana yemekler, başlangıçlar, tatlılar ve içecekler var. Dediğim gibi ürünler azaltılabilir, kategoriler de aynı şekilde azaltıp artırılabilir. Rezervasyon seçeneği ana sayfada da, e, tıkladığımızda aynı sayfaya geliyoruz. Ad, soyad, telefon, e-posta, kişi sayısı maksimum on tane olabiliyor. Tarih, gün, ay şeklinde böyle bir takvim şeklinde oluyor. Saatte, e, istediğimiz dakika, saati ayarlayabiliyoruz. Eklemek istediğimiz notlar geç yemek, pişen yemek olabilir. Onu ekleyebiliriz veyahut da hani ekstrem herhangi bir şey ekleyebiliriz. Rezervasyon yap dediğimde eğer alanlar doldurulmadıysa bana bir uyarı yolluyor.
Şikayet ve öneri kısmında da e, istersen şikayet, öneri ikisinden birisini seçiyorsun. Yemek yedikten sonra şikayetiniz veya herhangi bir öneriniz olabilir. Konuyu ve mesajını yazıyorsunuz. Adınız, soyadınız ve e-postanız da isteğe bağlı oluyor. Yine şekilde tıkladığımızda eğer boş alanlar varsa uyarı yolluyor. Hakkımızda kısmı da restoranın hikayesi ve bir tane fotoğraftan oluşuyor. Bu kadar.